Siz değerli komşularına, cemaatine, kardeşlerine veda etmek üzere dünyanın son basamağı, ahiretin ilk basamağını idrak etmiş bulunan merhum ve mağfurul muhtaç ila rahmeti Rabbil Gafur İsmail Onat kardeşimizin cenaze namazını kılmak üzere bir arada toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Hak musallada hazır bulunan merhuma bundan sonraki hayatında gani gani rahmetler ihsan eylesin. Taksiri affeylesin. Geride kalan kederli dahil efradına, çoluğuna, çocuğuna, dostlarına, komşularına, cemaat kardeşlerine, Müslüman kardeşlerine Cenab-ı Hak hepimize sabır ve metanetler ihsan eylesin. Vaktinizi fazla almadan bir ayet-i kerimeyi izah ederek cenaze namazına geçeceğiz. Cenaze namazı hepinizin malumu dört tekbirle eda olunuyor. Biz sizlere, komşularına, dostlarına şöyle sesleniyoruz. Bilerek veya bilmeyerek belki sizlere karşı hata, nisyan benim tarafımdan sudur etmiş olabilir. Şimdi ben uzun süre hastaydım, rahatsızdım. Size veda ediyorum. Ahirete yolcu oldum. Bana Allah rızası için haklarınızı helale hibe eder misiniz diyor. Haklarınızı merhum Hacı İsmail'e helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Ben şeyi sormuyorum cenazelerde, bunu nasıl bilirsiniz falan. Müslüman memleketinde musallaya gelen Müslüman olarak namazı kıldı, cemaat hakkını helal eder, dua ile onu uğurlar. Şimdi dört tekbirle namaza geçiyoruz. Ya Rabbi, niyet ettim, senin rızan için musallada konulmuş bulunan her kişi cenaze namazını kılma, namazı Allah rızası için, salatü selam enbiyanın ervahı için, duası ve sevabı hasreten merhumun ruhu için, dört tekbirle yöneldim kıbleye, uydum hazır olan cemaatin imamına, her kişi niyetine. Ekber. İman ve ehli İslam'ın ervahı için üç İhlas, Felak, Nas surelerini okuyup burada kısa bir dua yaptıktan sonra kabristana uğurlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. El murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yoktan bizleri var ettin, varlığından bizleri haberdar ettin. İstemediğimiz anda getirdin, istemediğimiz anda bizi yolcu ediyorsun. Dualarınızı kabul ederim buyurmakla beraber, dualarınız olmasa siz ne işe yarardınız buyuruyorsun.
Merhum için cenaze namazını kıldık. Ruhuna hediye edilmek üzere tarafımızdan İhlas-ı Şerif, Muavvizeteyn, Fatiha-i Şerifeler, daha önce okunan Salat-ı Şerife, Salavat-ı Şerifeler, Kur'an-ı Azimüşşanlardan hasıl olan sevabı dergâh-ı izzetinde ve bargâh-ı mecduluhiyetinde en güzel bir biçimde kabul eyle ya Rab.
Yoldan.